Merhaba sevgili yengeç burçları, yükseleni ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır sevgili yengeçler. Ee, Rabbim her şeyin sağlıklısını ve güzelini nasip etsin. Bugün yengeç burcu için, yükseleni ay burcu yengeç olan arkadaşlar için on beş otuz bir Mayıs e, bakımı yapacağım. Bakalım on beş otuz bir Mayıs arasında yengeç burçlarını nasıl bir enerji bekliyor? Canım yengeçler, duygusal yengeçler. Öncelikle enerji kartlarımla bir açılım yapacağım, açacağım enerji kartlarımızı bir seçelim. Ondan sonra bakımımıza başlayalım. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor yengeç burcu. Yükseleni ay burcu yengeç olan arkadaşlarımıza. İki kart çıktı, kendiliğinden elime geldi. Ben şunları kenara bırakayım. Önce kartlarımızı seçelim, sonra yorumlayalım. Umarım güzel çıkar. Ben de yengeçim biliyorsunuz. Sayenizde kendi bakımımı da yapmış oluyorum burada. Evet. Seçelim kartlarımızı, yorumlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma e, abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız, videolarımı izledikten sonra bir beğeni bir de bir yorum atarsanız beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz. Emeğe saygı arkadaşlar. Sonuçta biz de bir emek sarf ediyoruz. Alma verme dengemize lütfen dikkat edelim güzellerim. Evet, onun dışında ikinci kanalımı da biliyorsunuz. Yeni kanal açtık. Nur Tarot iki canlı yayın soru cevapları o kanaldan yapacağım. Biraz toparlanmasını bekliyorum. Bilginiz olsun canlarım. Evet, bu bir genel açılımdır. Ee, kolektife niyetleniyoruz tabii ki. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin canlarım. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattından iletişim kurabilirsiniz. Lütfen, lütfen yazın arkadaşlar. Aramalara fazla cevap veremiyoruz. Derya yardımcımdır. Derya size her türlü destekte bulunacak. İstediğiniz bilgileri Derya'dan alabilirsiniz canlarım. Videoların alt kısmına etiketliyorum Instagram adresimi ve WhatsApp iletişim numaramızı. Evet. Devam edelim bakalım yengeçleri ne bekliyor. Güzel kartlar çıkardı. Şimdi bakalım buradaki tarotlar ne diyecek.
Oo, çok güzel. Hadi bakalım şöyle yapalım da. Evet. Kanalıma destekte bulunan herkese çok teşekkür ederim. Sizi çok çok seviyorum. Sevgili yengeçler, genel izleyicim, sizi çok seviyorum canlarım. İşimi çok severek yapıyorum. Ee, teşekkür butonunu kullanan herkese, yorum beğeni yapan herkese çok teşekkür ederim. Sizler varsınız, ben de varım canlarım. Alma verme dengesi çok önemlidir. Sizi seviyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bilginiz olsun canlar. Bu hafta sonu canlı yayın açacağım düşünüyorum da şey soru cevaplar için çok yazıyorsunuz özelden. Canlı yayın hafta sonu açmayı düşünüyorum. Zil butonunu aktif edin. Canlı yayın soru cevaplara katılmak isteyen kişiler. Evet, şimdi bakalım yengeçleri nasıl bir enerji bekliyor. Ee, Satürn enerjisini çıkarmış. Disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, e, kısıtlanmış hissetmek. İkinci kart ne diyor? Taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması. Burada iş ve maddi konularda bayağı hareketlenmeler olacağını gösteriyor. Disiplin engeller olsa bile zorlayıcı olaylarla karşılaşabilirsiniz. Sert ve uzun işler, evrak işleri olsun, işte işinizde bazı yatırım yapma istekleri veya genel durumda biraz uzun işlerle uğraşabilirsiniz ve sorumluluk alacağınız bir dönemden bahsediyor canlarım. Adanın ruhu metaforunu çıkardı. Yalnız ve yalınsın diyor. Tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem, fakat deniz senin varlığından haberdar. Çok güzel bir enerji. Yalnız kaldığın, yalın kaldığın bir dönemdesin diyor. Tıpkı bir ada gibi. Yani diyor ki ne yaparsan yap diyor. Mesafe olarak uzakta kalmış olduğun birisi olsa, sana haksızlık yapılmış, kimseyle görüşmek istemiyorsun. Bunun içerisinde olsan da diyor, deniz bunun farkındadır diyor. Deniz bundan haberdar. Ya ilahi adaletten bahsediyor, bundan haberdar. Yani karşılığını sana fazlasıyla göndereceğini gösteriyor. Ya da aklındaki kişi senden uzakta olsa bile senin bu durumundan ve senin var olduğundan haberdar ve kesinlikle unutmuş olarak göstermiyor. İki enerjini, ikisini de iki versiyonun ikisini de size açıkladım. Şimdi bakalım sevgili yengeçler nasıl bir dönem bekliyor. on beş otuz bir Mayıs bakıyoruz, bilginiz olsun. İmparatoriçe, haberciler mükemmel haberler e, alacağını gösteriyor.
Ayın yirmi ikisinden bahsediyor. Güzel haberler, hayalinde kurduğun, e, hayal ettiğin işle alakalı plan ve projeler olabilir veya birisini hayal ediyorsun, onunla, ona karşı aranızda bir inatlaşma var. Özellikle bu kişiyi ateş, koç aslan ya yükselen koç aslan yaydan bahsediyor sevgili yengeç. Bir de su grupları. Yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akrepten bahsediyor. Hayal ettiğin kişiyle beraber yirmi ikisinden sonra veya yirmi ikisinde beraber oturup hayal, hayalini kurduğun kişiyle bir araya geleceğini ve ondan gelecek olan haberden bahsediyor. Bak görüyorsunuz, e, haberci haberden bahsediyor ve bu sizi daha çok gururlandıracak, daha da çok böyle konumun, konum olarak, iç olarak daha rahatlama ve e, daha çok güçleneceğinizi, kozların ve e, enerjinin size geçeceğini ve baskın olacağınızdan bahsediyor. Ay çok güzel bu. Kupa Prensi. Kupa Prensi. Yengeçim, sevgili yengeç. Ee, çok güzel enerjiler gösteriyor. Aile içerisinde, evliliklerinizde sorunlar varsa, ilişkinizde sıkıntılar varsa, ayın on dokuzu yirmi dokuzu arasındaki sürede kesinlikle ve kesinlikle barıştan ve yeni gelecek olan enerjinin yumuşamasından bahsediyor canlarım. Şimdi bu dönemde biliyorsunuz ay tutulması falan var. Biraz negatif bir enerjiler yansımış olabilir. Biraz yalnızlık, işte duygusal boşluğa düşmeler olabilir ama geçicidir ki bunu gösteriyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ay kartı sizin karttır. Yengecin kartıdır. Ama burada egodan bahsediyor. İşinde sanki seni huzursuz eden birileri var. Egolaşma var. Aranızda sana bir ego taslama, sana baskın davranma ve senin hoşuna gitmeyen hareketlerde bulunması seni üzüyor olarak gösteriyor. Bu ilişkide de olabilir, çalıştığın yerde de olabilir. Özellikle kalabalıktan bahsediyor. Egolaşma var, yanlış anlaşılmalar var seninle alakalı. Ve burada şimdi ne var burada? Dediğim gibi üzerinde olan sıkıntılar ve olumsuzluklar, özellikle duygusal hayatla ilgili on dokuzu ve yirmi dokuzu arasındaki süre içerisinde kesinlikle bu olumsuzlukların gideceğini ve bu kilitlenmiş olan kalbinizin veya aranızda olan soğukluğun ve mesafenin çözüleceğinden bahsediyor sevgili yengeç. Akıllı ve mantıklı hareket ettiğin için diyor. Bak burada. Kendi aklında hareket ettiğin için kimseyi dinleme, kendine öz. Ticari konularda, özellikle ticari konularda çalışan yengeç ve yükselen yengeçler, çok muazzam bir dönem geliyor size. Ayın on sekizi yirmi sekizi arasındaki süre içerisinde güçleneceğinizi, bütünleşmeler, yeni e, Nasıl anlat? Yeni sözleşmeler yapabilirsiniz. Ticari anlamda genişlenebilir, genişleyebilirsiniz. Mesela bir yeriniz var, birkaç tane yer açabilirsiniz. Yatırım yapmalar konusunda ve büyümeler konusunda kendi düşüncene ve kendi e, hislerine güvenerek hareket etmenin de gerektiğiyle ilgili e, şey veriyor. E, uyarı veriyor kartlar. Güçleneceksin ve iddialı kartlar. İmparatoriçe'ye açlı kartı ve imparator kartında burada var. Yani çok iddialı kartlar çıkarmış. E, mesafe olarak uzakta olan birileri varsa hayatında, başka şehir, başka ülke, ister işle alakalı, ister aşkla alakalı hiç fark etmez sizin bir birleşmeden ve gözetimde gözetlediğiniz bazı olayların şu anda daha yakınına geleceğini ve uzun zamandır bak plan ve proje kuruyorsun, gözlemliyorsun, gözetliyorsun. Bak bununla alakalı bir bütünleşme ve bir araya gelme istediğinin olmasından bahsediyor. Maddiyatla ilgili ayın yirmisinden sonra muazzam gelişmeler var. Çok güzel gösterdi. Maşallah maşallah. Ama burada geçmişle alakalı sıkıntılar var. E, para beşlisi, kaybettiğim bazı şeylerden bahsediyor. Aile olabilir, boşanma olabilir, kendi ailenle arana bir mesafe girebilir. Geçmişte yaşanan sıkıntıların şimdi karşına çıkması ve mal davası olabilir, mal mülk davası, hani miras davası, bununla ilgili biraz sıkıntılar yaşayabilirsin. Şimdi burada bir soğukluktan bahsediyor ve bir para kaybından, para ile alakalı bir kayıptan bahsediyor. Para ile ilgili işlerinize dikkat edin. Ayın on beşi ile yirmi beşi arasındaki sürede hiçbir şekilde maddi konuda yatırım yapmayın. Hiçbir şekilde hiçbir para masrafı yapmamanız, hani yatırım amaçlı ciddi hayati işlerden bahsediyorum. Yani e, para, araba alma, araba satma, ev alma, ev satma, yatırım yapma, ciddi yatırımlar on beş yirmi beş arasında bunu yapmayın. Ama çok güzel kısmetleriniz var. Topluluk içerisinde bir e, sanki bir yükselişiniz var. Topluluk içerisinde size ait olan bir kısmet, bir şans var. Size sunulacak bir kupa var diyor. Başarı kupası. Zeka ile hareket etmen gerektiğini söylüyor. Bak zihnini ve bilincini kullan. Kimseye güvenme. Kendi e, hislerine güvenme. Maddi konularda çok rahatlama. Çok güzel, bereketli bir dönem ayın yirmisinden sonra gösteriyor. yirmisi ve yirmisinden sonra on altı yirmi altı iş hayatında bir başarıya ulaşabilirsin. on altı Mayıs yirmi altı Mayıs arasında kesinlikle bir toplantılar, çokça toplantılar, çokça çağrılacak yerler olacak. Oralar, oraya gideceğinizi haşır neşir böyle iş ve görüntü, görüşlerle alakalı e, ilgili olacağınızı gösteriyor ve o dönemde de size sunulacak bir sunum olduğunu.
Ortak işlere girebilirsiniz canlarım. Ee, burada emeklerinin ve zahmetinin karşılığını alacağını, çok aktif ve çalışma döneminden, verimli bir çalışma döneminden bahsediyor. Özellikle yirmisinden sonraki sürede çok güzel yükselişler, ortak işlerde muazzam, kırk bir kere maşallah. Şimdi sevgili yengeci, sadece biraz sağlık problemi yaşayabilirsin, onu gösteriyor. Bir de ilişkilerinde hafifçe dikkat etmen gerekiyor. Şeyleri söyledim size, tarihleri. Biraz yalnız kalma, kalman gerektiğini söylüyor. Biraz kendini geri çekip de dinlenmen gerektiğini söylüyor. Özellikle isminde İ harfi, isminde J harfi, Ç, C harfi, E, A harfi, N harfi, bayağı harfler çıkarmış. Yengeç ve yükselen yengeçler. Uzunca bir yolunuz var ama bu yola çıkma döneminizi biraz ertelemeniz gerektiğinde fayda var. Yolla alakalı bir işiniz var ise kesinlikle on sekiz, on dokuz, yirmi bu dönemlerde yola çıkmayın. Uzun yolculuğunuz varsa e, ertelemeniz gerekiyor. Sevinç gözyaşlarım var. Jet gibi geldi inşallah. Sevineceğin bir haber alacağını gösteriyor. Sıkıntıları atlatacağın dönem yirmisine kadar sürede. yirmisinden sonra kesinlikle atlayacaksın. Atlatacaksın her şeyi. İş yerinde, topluluk içerisinde, kolektif içerisinde seninle uğraşan kişiler var. Üzerinde çok ağırlık olduğunu, yük olduğunu gösteriyor. Özellikle iki kadın var. Seni sürekli yiyen, bitiren, seni sürekli takip eden, sana sürekli özenen iki kadını gösteriyor. Bu kadının biri çocuklu birisidir, diğeri değil ama birinin bir çocuğu var. Şimdi burada bir tartışmanın içerisine gireceğinizi gösteriyor. Ee, yine diyorum işle alakalıdır. Tartışma yapabilirsiniz ve e, sizden gelecek olan bir öfke var. Çünkü o kadar biriktirmişler var ki, biriktirmişsiniz içinizde. Haklı mısınız? Gayet tabii. Haklı olduğunuz konularla ilgili haksız duruma düştüğünüzü ve uzun süredir sabrettiğinizi gösteriyor. Artık bu dönemde sabır kaseniz dolmuş ve patlayacağını gösteriyor. Bu patlamadan sonra hak ve adaletin yerini bulacağını gösteriyor. Bu süreç ne zamandı? yirmi üç yirmi dokuz arasındaki Mayıs, yirmi üç yirmi dokuz arasındaki süreyi gösteriyor. Bu iş yerinde de olabilir. Şimdi genel baktığımız için iş yerinde de olabilir, aile içinde de olabilir, çevre için içerisinde olabilir. Ama bu patlama senin kesinlikle ve kesinlikle haklı olduğunun ortaya çıkaracağın bir patlamadan bahsediyor. Sevgili yengeçler, kararsız ve uzun süreli bir hani sıkıntılı gösteriyor yengeci. Duygusal olarak bazı yıkımlar yaşadığını gösteriyor. Hasretle beklentiler içerisine girdiğini. Ama burada çok temiz bir kapı var. Kalbinize dikkat etmeniz gerekiyor. Sizi uyarayım da.
Yani biraz panik ataklara, biraz sabırsızlıklara, sinirlere biraz alttan almanız lazım ve kalbinizi yormamanız lazım. Bence kalbinde, göğsünde bir sıkıntısı olan yengeçler lütfen bir doktora gözükmenizde fayda var canlarım. Geçmiş olsun hepinize. Lütfen uyarıları dikkate almanızı tavsiye ediyorum. Tertemiz açık bir kapınız var. Maddi konularda hiçbir problem görmüyorum gerçekten. <clears throat> Maddiyatla ilgili ayın yirmisinden sonra ayın bu dönemde özellikle son üçüncü aya atıyor. üçüncü ay demişim. üçüncü kısmına atıyor. Yani ayın üçüncü yarısı yirmisi ile otuz arası Mayıs'ta çok güzel, bereketli, rızıklı bir para beklentiniz varsa, miras davanız varsa, borç vermişsin alamıyorsun, borsaya para yatırmışsın, her neyse çok mükemmel maşallah, güzel, bereketli, gerçekten çok rızıklı ve bereketli bir dönemdir. yirmi otuz bir Mayıs arasındaki süreyi gösteriyor. Karşılıklı hesap vermen gereken veya hesap alman gereken birisi var. İçinde ona biriktirdiğin bir şeyler var. Sana yapılmış olan haksızlık ve özlem olduğunu gösteriyor. Bu kişi mesafe olarak senden uzakta olduğunu gösteriyor. İsminde E harfi var. Edirne'nin E'si. İsminde İ, I harfi olabilir. Noktalı harfler. Bunu gösteriyor. İsminde F, F, T, D, B. Bu harflerde olabilir isim soy isimde olan kişilerle, özlemi olduğun kişiyle bir karşı karşıya kozları paylaşma ve konuşmadan bahsediyor. Sevgili yengeç burçları, üzerinizde biraz hani mod düşüklüğü, sanki birazcık ağırlık var ama geçici bir ağırlıktır, merak etmeyin. Ciddi sorumluluklar alacağınız bir dönemdir Mayıs ayı. Gerçekten Rabbim her şeyinin hayırlısını, güzelini nasip etsin inşallah. Sevinç gözyaşlarını söyledim zaten. Burada yine bak harekete geçti. Sevinç gözyaşlarım var. Toplulukla alakalı aile olabilir. dört beş kişiden bahsediyor. Bu yalnız değilsiniz. Sanki bir toplantıya katılacağınızı gösteriyor. Ayın yirmi üçünü gösteriyor. yirmi beşi yirmi üçü. Bu toplantı içerisinde sizi beğenecek, peşinizden takılıp gelecek olan birisi var. Bu duygusal bağ ve enerjiden bahsediyor. Sanki sizi beğenmiş olan veya size bir teklifte bulunacak olan, bu evlilik veya iş teklifi olabilir. Çünkü peşinizden arıl acele peşinizden gelen birisinin olduğunu gösteriyor. Buradaki baş başa sarmaş dolaş iki kişini görüyor musunuz? Bu kırgınlıklar, küslükler olabilir ama kesinlikle ve kesinlikle yeni teklifler alabilirsiniz. Özellikle isminin baş harfinde A harfi, isminin baş harfinde E ve İ harfi olan yengeç ve yükselen yengeçler. Şimdi burada bir tartışmadan bahsediyor. Sanki birine saldırmışsınız, biriyle kafa kafaya vermişsiniz. Hani sen haklısın, ben haklıyım, haklıyım gibisinden e, sizi ayırmaya çalışan iki kişi daha var.
Arıyormuş gibi gösterip ortalığı karıştıran da bir kişi var. Size söyleyeyim, bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Ortalığı karıştırmasına izin vermeyin. Bu dönemi ise ayın yirmi birini ve yirmi dokuzunu dikkat edin. yirmi biri yirmi dokuzu. Tartışmalardan ve kavgalardan uzak dur sevgili yengeç, yükselen yengeçler, duygusal yengeçler. Üzerinizdeki nazarı götürmek için suya bazı dualar okuyup içebilirsiniz veya bir kurşun döktürebilirsiniz. Sizi çok çok seviyorum. Rabbim her şeyin hayırlısını, pardon, nasip etsin inşallah sevgili yengeçler. Videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.